Part iki. Arkadaşlar dün nerede kaldığım zaten e, videomu izledim. Çok güzel olmuş. Şimdi yeni dizi part iki çekiyorum. Ne abartması ya? Ne abartması? Sen ne yaptığını biliyor musun dün? Özür dilerim ama yani bir şey olmaz. Ya nasıl bir şey olmaz? Sen benim gururumu yani hafife mi almaya çalışıyorsun? Ben sana ne kahvaltı yaparım ne de bir yere gelirim, tamam mı? Zaten boşanacağız. Ha, nasıl boşanacak mısın ben acaba imza atmadan? Sen de beni kullanacak mısın? Gerekirse evet. Ne demek istiyorsun ya sen? Bir şey demeye çalışmıyorum, tamam mı? Neyse, ben gerçekten sana çok sinirliyim ve artık okula gidiyorum. Beni bekle, ben bırakayım arabayla. Bırakma sen beni, tamam mı? Araban yerin dibine batsın. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu dizi e, çok güzel olacak. Hatta aile dizisinden daha güzel olacak gibime geliyor benim. Çünkü öyle. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim karakterlerimin hepsi doldu. Ve ben de hani şöyle karakterler yapmıştım. Bu karakterleri alacağım. E, filmin içine dahil edeceğim. Öyle. Benim arkadaşlar eski şeylerimi falan dahil etmek istiyorum şu anda. Öyle bir şey yapmaya karar verdim ve hatta yapacağım da. Yapıyorum şu anda. Buradan birini alsam mı bilmiyorum. Ee, şöyle bir gezinelim. Gezinelim, gezinelim, gezinelim. Lay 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 lay. Tamamdır arkadaşlar, böyle bir diziye devam edeceğim. Şöyle şunu da bir koyalım. Tamam, şöyle bir sen otur kanka. Sen de otur kanka. Bunlar da buraya oturacak ve bunlar kızın arkadaşları e, ve hani çocuk da işte. Bu arada bu karakterleri falan silmek isterdim. Ama silmeyeceğim. Neden bilmiyorum. Yani bu karakterle bu karakter bence güzeller. Ya da bunu mu eklesem filme? Bilmiyorum ama yani bunu silmeyeceğim büyük bir ihtimalle. Ya da silebilirim. Ama silmeyeceğim şu ana kadar. Şimdi şöyle e, bunlar da işte şey olacaklar. Hatta bunu bu benim bu arada. Şimdi şuraya oturtturalım. Buraya iki üç tane daha kişi ekleyeceğim. Aa yeter ya. Ben gerçekten bu filmi <laughs> çekmek çok zor. Of, çekil şuradan ya. Sen ne öyle geldin? Arabayla geldim biliyorsun. Üf, tamam. Aa kanka hoş geldin. Kanka hoş geldin. Hoş buldum kızlar. Neden sinirlisin? Neden? Evet. Birazcık sinirliyim. Of, hiç uğraşamayacağım. Aa selamlar kankalar. Selam bro. Selam bro. Ay. <laughs> Ya gerçekten anlamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu çocuğu buradan alacağız. Ee, bu çünkü başka bir çocuk. Şimdi ben bu çocuğu burun, bu, <laughs> konuşamadım. Bunu ekleyeceğim. Filme bunu dahil edeceğim. Evet, sen dur burada, tamam mı? Ku ku. Neyse. <laughs> Evet öyle. <laughs> Neyse. Aa! Silin silin silin. Okey. Güzel. Şimdi devam edelim. İşte birazcık sinirliyim. Aa, bir şey diyeceğim. Pardon da sen niye bizim yerimize oturdun? Par bir dakika. Pardon da sen niye bizim yerimize oturdun? Öf, geçin arkadaşlar, dardara yapmayın. Ya ne biçim konuşuyor senin bu kocan? Yalnız bana o benim kocam değil, tamam mı? Kanka evlenmediniz mi? Of, sevmiyorum ben onu. Of tamam, okey, anladım. Ee, ben buraya mı oturayım? Kaş hareketi yapar. E, tamam oturmuyorum. Arkadaşlar bu arada bu kaş hareketi yapıyor şu. Bu kaş hareketi yapıyor ve bu kızın oturmamasını istiyor. Hmm, bakın gördünüz mü, beni kıskanıyor. Daha bir de oturtmuyor. Bak, gör... <laughs> Gördük kanka. Of neyse ben de o zaman şuraya otur. Of. Kalk bakayım sen şuradan. Kalk. Kalk Allah Allah. Otur şuraya sen. Tamamdır. Geç otur. E, tamam. E, evet öyle. Şimdi arkadaşlar ben bu bunun sevgilisi değil. Öyle tamam mı? Değil. Belki yeni bir kurucu geldiğinde onun sevgilisi. Neyse. Bu çocuğun şu anda sevgilisi yok. Bunun. Of neyse. Günaydın çocuklar. Günaydın, günaydın, günaydın. Dersimize hemen başlıyoruz. Başlayalım. Birazcık karmaşık oldu ama olsun bence. Neyse. E, tamam işte çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Ben de çıkayım artık. Kütüphaneye oturayım. Oğlum sen ne arıyorsun burada? E, hocam ders çalışıyorum. Ay teneffüs. <laughs> Teneffüs çaldı. Canım çok sıkılmıştı. Ay evet bizim de. Bu arada bugün futbola gidiyoruz değil mi? Kanka gidiyoruz tabii ki de. Her zamanki. Ay. Yakışıklı sen bana bir baksana. Tövbe estağfurullah. Baksana dedim. Bana mı diyorsunuz? Aa, tabii ki de hayır. Bana mı dediniz? E, evet yani tabii ki de sen. Ay. Ne kadar kötü bir çiftsin. Ya, çift bile değilsiniz. Ay ya pardon da pardon pardon benim sevgilim var. Ne oluyor burada? Sen ne ayaksın kızım? E, al işte benim sevgilim. Aa, a, sor, bir şey değil tamam mı? Bir sorun yok. E, okey. Ya ne oluyor? Bir şey oldu yok. E, tamam. Of neyse.
Of, gıcıklar. Bize mi dediniz? Bize mi dedin? E, yok size demedim. Sana dedim. Ne bağırıyorsun be? Abi sen de ne gıcık davranıyorsun? Pardon da ne oluyor? Ne oluyor yani? Bro sen ne ayak? Ne ayak benim e, karıma böyle şeyler falan? Burada bir şey yok. Sinirimi bozmasın arkadaşına söyle. Tamam mı? Söyle, söyle. <laughs> Sen kanka tamam sakin ol. Gel biz e, dışarı çıkalım. Hayır ya ne dışarısıymış? Onlar çıkacak. Sen çıkacaksın, sen çıkacaksın, sen, sen, sen. Ya ev. Ne kavga ediyorsunuz ya? Sinirimi hoplatmayın benim. Of haklı. Asıl hak. Haklı olan brom benim. Ya benim sevgilim ne alaka abi? Aa! <laughs> Ortalık karıştı. Hop. Yeter ya. Yeter saçmalamayın siz de. Geçin siz şuraya erkek erkeğe. Geçin siz de. Ha, aferin be. Ne oluyor ya? Bir şey oluyor. Of. Kanka yürü çabuk. Nereye bakıyorsun gözlüğü? Gözlüğün yere düşüyor da. Neyse biz de buraya ay, ben gideyim şuradan. Ben gidiyorum. Tamam kanka geldik. Oturalım. Of. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bir şey yapmıyoruz. Ee, tamamdır. Hadi bay bay. Oğlum sen niye ne arıyorsun? Hocam beni mi takip ediyorsunuz? Ay ne terbiyesiz bir çocuksun sen. Of bro kızlar da bize bayağı sinirlendi. Ya kanka senin sevgilin bile yok. Of. Ne yapayım? Ben he, bizim sınıftaki kızların hepsi çok çirkin. Ha. <laughs> Sen benimkine mi? Hayır ya. Evet seninki de çirkin abi, bana ne? Kanka tamam da bize bayağı sinirlendiler gerçekten. Ya benim sevgilim değiller ama ben <laughs> beni çok sinir ediyorlar tamam mı? Kanka sen ne ayak? Ne ayak? Bir ayak değil tamam mı? Hem zaten ben bunlara kalmadım. Benim sevgililerim var bir kere. Var bir kere. Var bir kere. O zaman tanıştır bizi kanka. Ha, tanıştıracağım zaten. Siz bekleyin. Bekleyin. Bir yemeğe biz bir çakalım hepimiz. Gerçekten lan hemen ayarlayayım. Hop. Ee, hayatım bir baksana. Tamam bakıyorum. Hayatım gizli konuşmamız gerekiyor bugün. Sen kızları al, biz ben de erkekleri alıyorum. Zaten arkadaşlar bu çocuğun adı ne olsun? Aslında bunun bir e, ben bunu bir çocuktan görüp tasarlamıştım da. Ama şu an ismini ne koysam bilemedim.
E, neyse bunun ismini arkadaşlar şu anda koymayacağım. İşte o kişi söyler. O da sevgilisini getirecekmiş. Hep beraber buluşacağız. E, okey o iş bende. Tamamdır çocuklar, ne yaptın? E, bir şey yapmadım. Sevgilimle konuştum. Ne konuştunuz? Evet, ne konuştunuz? E, bir şey konuşmadım. Onu da mı size söyleyeceğim? Pardon da. Salak salak konuşmayın. Of tamam. Ay. Ay aşkım. Ay, ne oluyor be? Ay ben seni çok seviyorum. Sen de aynı dedin de benim sevgilim yok. <laughs> Kala kala buna mı kaldın? Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Ay bir git be. Küçük müdür? Of ya bu da beni reddetti. Seni kim <laughs> Seni kim reddetmedi ki? Bana mı dedin? Aşkım. Ay, ay! Ay. Hiç kimse beni sevmiyor. Miau. Miau ne alaka? Neyse, neyse. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi okuldan çıktım. Ee, eve gideceğim ve hani evde falan buluşacaklar yani. Öyle. Hani kızlar giyinecek, kafeye falan gidecekler. Arkadaşlar siz kızların falan giyindiğini düşünün. Yani hepsi giyindiler. Şimdi şeye gidecekler. Kafeye gidiyorlar. Çünkü şu an hiç giydirmeyle falan uğraşmayacağım. Neyse hadi gelin biz geçelim. Ee, hadi tamam geçelim. Sen bizi niye buraya getirdin? Ee, bir şey diye değil. Ee, bir sorun dedi. Ee, buyurun rezervasyonunuz var mıydı? Hayır yoktu. Ee, vardı. Var mıydı? Ee, vardı tabii ki de. Sen nereden biliyorsun da öyle konuşuyorsun? Ee, var. İsminiz neydi? Burak. E, tamam Burak Bey geçebilirsiniz. Teşekkürler. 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 Neyse geçelim hadi.